Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Aralık ayı Burç Tarot yorum videolarıyla devam ediyoruz ve Kova burcuna geldik. Ama öncesinde diğer burçlarda da hatırlattığım gibi arkadaşlar, e, geçen hafta biliyorsunuz bir sınava girdim. Dualarıyla ve iyi niyetleriyle yanımda olan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Sizin sayenizde, sizin enerji ve dualarınızı tamamen hissettim. Sizin sayenizde ve Rabbimin sayesinde o zorlu sınavı başarıyla geçtim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ve e, bu süreçten sonra aklıma neden bizler bir e, dua şifa grubu kurmuyoruz fikri geldi. O yüzden bu dua grubuna üye olmak isteyen, katılmak isteyen arkadaşlarım videoların altındaki WhatsApp numarasından e, isimlerini bırakarak e, bu gruba üye olabilirler. Çünkü bir başkasının diğerine ettiği duanın daha makbul ve daha çabuk kabul olduğuna inanan birisiyim arkadaşlar. Hepimize hayırlı olacağına inanıyorum. Dedikten sonra kanalıma üye olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu yaptığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlardan ve yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz dedikten sonra hemen Kova burcunun Aralık ayında içinde bulunacağı enerjilere şöyle bir bakalım bakalım arkadaşlar. Derken artık ellerim kartları tutmaz oldu. Hadi bakalım. Kalp tutan kadın çıktı. Fırtına uyarısı. Ve dördüncü çakra. Genelde gönül işleri, aşkla ilgili konuların gündemde olacağını söyleyebiliriz sevgili kovalar Aralık ayında. Özellikle sizler duygularınızı belli ediyorsanız, karşınızdaki kişiye çok vericiyseniz bu konuda kartlar diyor ki dengeli olmanız önemli ve kıymetli. Dördüncü çakranızla ilgili mutlaka çalışma yapmalısınız arkadaşlar. Bu konuyla ilgili YouTube'da bazı videolar var. Oradan faydalanabilirsiniz. Evet, kalp çakramızla ilgili sıkıntı yaşıyorsak arkadaşlar çok fazla e, bağımlılık çalıştırabiliriz. Hmm, bazı konularda panik, depresif olabiliriz. Karşımızdaki kişi ne yazık ki beklentilerimizi karşılamadığı halde biz hala hazırda o kişiye verici davranabiliriz. Şartlı bir sevgi e, durumları söz konusu olabilir hayatımızda. Bazen hep yine aynı şeyleri yaşıyorum gibi durumlar söz konusu olabilir. Kararsızlık yaşayabiliriz. İlişkilerde reddedilme ve sevilmekten Sevilmemekten korkma durumları yaşayabiliriz arkadaşlar. O yüzden çok veriyor olabiliriz. Bundan dolayı e, kalbimizde, gönlümüzde fırtınalar yaşıyor olabiliriz dedi kartlarımız. O yüzden dengede olmak ve kalp çakramızla ilgili çalışmalar yapmanız Aralık ayında sizin için önemli olacak. Dedikten sonra sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımın Aralık ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. on dört. Azize kartı çıktı. Bir şeyleri bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım, artık uzaktan izleme zamanım geldi diyorsunuz. Ben elimden geleni yaptım, artık e, karşı taraf bir harekette bulunsun. Ben çaba harcadım, ben e, emek verdim. Şimdi artık işte amirlerimden, şeflerimden, patronumdan e, bir karşılık görme zamanı geldi e, diyorsunuz. Bir kısmınız için arkadaşlar burada ayın başında hemen değnek yedilisi geldi. Değnek yedilisi bize çalıştığımız iş yerinde e, rakiplerden dolayı sıkıntılar yaşadığımızı, kendimizi hep bir koruma kalkanı altında tutmak zorunda kaldığımızı e, gösteriyor zaten. Burada ayrıca harcamalara dikkatli e, dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Evet, e, bir kısım arkadaşlarım için yine ayın başında sınavlar veya başvurularla ilgili olumlu haberler alabilirsiniz. Umulmadık yerden e, ikramiyeler, paralar gelebilir diyor kartlarım. Hmm, güzel gelişmeler olacak. Bir kısmınız için hızlı bir gelişme olabilir sevgili kovalar. Ee, bir işten ayrılıp başka bir işe geçme durumları söz konusu olabileceği gibi iş yüzünden seyahat durumları söz konusu olabilir. Şehir hatta ülke değiştiren arkadaşlarımız olabilir Aralık ayında. İş haberi bekleyen, çalışmak için e, fırsat e, kollayan sevgili Kova burcundaki arkadaşlarım ayın on beşinde özellikle birisinin vasıtasıyla çok güzel, gerçekten çok güzel bir işe girme fırsatı yaş- yaşayacaklar. Büyük bir şans kapısı açılacak, kısmet kapınız açık. İş arayanlara kesinlikle bir iş haberi gelebilir. Eee...
Kendi işini kurmayı planlayan arkadaşlarımız için de olumlu zamanlar diyor e, kartım. E, mal alım satımı ile ilgili arkadaşlar e, burada biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ayın on beşinden sonra mülk, ev, toprak alım satım konularında biraz dikkatli olmanız gerekiyor. <clears throat> E, ya da oradan gelecek parayla e, bir şeyler yapmayı planlıyorsanız biraz e, o planları ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Yani olumlu haberler beklerken olumsuz haberler e, kapıda ne yazık ki kayıplara dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarıyor kartlarım. Arkadaşlar bir dileğiniz gerçekleşecek işte, parayla, kariyerle ilgili. Belki çalıştığınız yerde e, terfi alacaksınız, maaşınız yükselecek ama lütfen bunu etrafınızla paylaşmayın diyor. Etrafınızdaki insanlar ne yazık ki fesat, fitne ve fücur insanlar var. E, dikkatli olun, sizin sevincinizi kursağınızda bırakmak isteyebilirler. Evet, haksızlık yapabilirler. Uyanık olmanız gerektiği konusunda kartlar uyarıyor. Ayın sonunda ise Tılsım Şövalyesi ile beraber burada e, olumlu, güzel gelişmelerin devam ettiğini, zaten dilekleriniz gerçekleşecekti. Sadece rakiplere karşı, rakip derken arkadaşlar illa açık ve net düşmanlık yaşadığınız kişiler olmayabilir. Arkadaş, dost, çok iyi geçindiğiniz insanlar da olabilir. Bunlarla konuşurken, iş yeri hakkında, amirleriniz, müdürleriniz hakkında konuşurken dikkatli olun diyor kartlarım. Ayın sonunu tılsım dokuzlusuyla kapatıyoruz. Geçmişte ektiklerinizin meyvelerini alma zamanı geldi. Geliriniz artacak diyor kartım. Zaten ayın başını da bu şekilde açmıştık. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınız bir ay ama burada önemli olan etrafınızdaki kişilerle paylaşımlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ne yazık ki hiç ummadığınız kişiler size fenalık yapabilir, ayağınızı kaydırmaya çalışabilir. Dedikten sonra sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımın Aralık ayında aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım. <coughs> Evet, gökyüzündeki gökyüzü gürlemesini duydunuz siz de. Diyeceksiniz ki gök, <laughs> gök gürlemesi nerede olur zaten. Artık yani mazur görün arkadaşlar. Kaçıncı burçtayız? Onuncu burçtayız yani. Normaldir. Hmm, hmm. Arkadaşlar, belli bir ilişkisi olan ya da ilişkisinin adı konmayan sevgili arkadaşlarım veya iletişimi şu anda olmayan arkadaşlarım. Evet, partneriniz veya aklınızdaki kişi para mevzularını bahane ediyor olabilir. Parayla, pulla ilgili bir şeyler işte e, geleceğe dair birlikte kuracağınız geleceğe dair hep parayı e, bahane ediyor olabilir. Parayla ilgili korkular yaşıyor olabilir bu partner arkadaşlar. Şöyle baktığımda e, Koç burcu olabilir bu kişi. Balık, akrep e, veya Yengeç burcundan birisi olabileceği gibi terazi, kova, ikizler burcunu da gösteriyor arkadaşlar. Burada ayrıca evet, balığı söylemiştik. Burada direkt bir balığımız var dediğimiz gibi. Evet, artık gerçekten siz de biraz sıkılmışsınız bu durumdan. Bazen diyorsunuz ki her şeyi akışına bırakacağım, her şey e, gideceği yere gider, varacağı yere varır derken bir yandan da gerçekten bu konudan sıkılmışsınız. Karşınızdaki kişiyi gerçekten ne kadar tanıdığınız konusunda e, gidip gelmeleriniz e, var. Ama burada kartlarım diyor ki kendini özgür bırak. Bu kişinin egosu çok yüksek arkadaşlar. Bu kişi çok çabuk alınıyor olabilir. E, hemen bir tavır yapıyor olabilir. E, şöyle baktığımda e, bu kişinin hep bir korkuları, hep bir tereddütleri olduğunu söylüyor. Artık siz de e, gerçekten e, kendinize artık zaman ayırmak, bu durumun sizi yorduğunu hissedeceksiniz. Artık ben bundan yoruluyorum diyeceksiniz. Tam böyle derken e, tekrar bir kupa şövalyesi olarak size gelecek. Duygularını açıklayacak. Ama ne yazık ki e, öyle bir şey olacak ki arkadaşlar, e, siz artık bitirmiş olacaksınız.
Siz bu durumu bitirdikten sonra çok ilginç çünkü yıkılan kule çıkıyor burada. Evet. Yıkılan kule çıkıyor. Ee, kartların sayısı yetmemiş demek ki. Daha hikayenin devamı varmış. Aralık ayını e, üzgün bir şekilde bitirebilirsiniz ama bitişi siz yapacaksınız bu kişiyle. Evet, artık bu kişiden bir şey olmayacak deyip yıkılan kuleyi vereceksiniz. Yani durumu siz e, yıkacaksınız ve o kişi çok şaşıracak. Hiç ummayacak. Sizden ilişkiyi tamamen bitirme durumunu hiç beklemeyecek. Ve siz bitireceksiniz ama ondan sonra arkadaşlar bakın, ruh ikizinizle karşılaşacaksınız. Ruh ikizinizle birlikte olacağınız bir dönem gözüküyor Aralık'tan sonrası. Ama bunun başlangıcı Aralık'ta olacak arkadaşlar. Aralık'ta kafanızı taktığınız, belki de senelerdir, bir sene, iki sene, üç senedir, üç sene olabilir arkadaşlar. Süre gelen durumu artık siz bitiriyorsunuz. Yani bu kişiyle ben yol alamıyorum, bir ileri bir geri, bir ileri hatta iki geri gidiyoruz dediğiniz kişiyle durumu artık siz bitiriyorsunuz ve bitirdikten sonra, çünkü bu ilişkiyi yaşamanız gerekiyormuş, bazı dersleri almanız gerekiyormuş. Bu kişi sizi ruh eşinize, ruh ikinizi, ikizinize, çok heyecanlandım, <laughs> ruh ikizinize hazırlayan kişiymiş. Ve ondan sonra evet, Aralık'tan hemen sonrası için ruh ikizinizle bir araya geldiğiniz, mutluluğu, huzuru bulduğunuz bir dönem gözüküyor sizin için. Kupa onlusunu verdi. Ee, bir tamamlanma, hatta bu kişiyle evlilik çok hızlı gelişen bazı durumlar olabilir diyor kartlarım. Evet, aklımda kimse yok, hiç kimseyle bir durumum yok diyen sevgili arkadaşlarım. Sizin içinse üç tane kısmet var. üç kişi sizin için mücadele edecek. Ama üç kişiden birisi e, böyle biraz e, ben kazanırım edasıyla gelecek. Çünkü o imparator. Koç burcundan birisi çok böyle kendinden emin. Ben herkese elde ederim havasıyla gelebilir. Ama egosu çok yüksek bu kişinin. Bu kişiyle sıkıntı yaşayabilirsiniz derken e, aynı zamanda Boğa, Başak, Oğlak burcu, Yengeç, Akrep, Balık burcundan bir kısmetiniz daha var sizin. E, toprak grubu burcundan olan kısmetiniz biraz daha flört e, havasında, enerjisinde gelebilir. Ama kupa şövalyesi yani Akrep, Balık, Yengeç burcundaki kişi biraz daha böyle somut adımlarla size gelecek. Aranızda güçlü bir çekim yaşayacaksınız gerçekten. Ee, bu durum Aralık sonuna doğru olabilir ve e, aşka dair, ilişkiye dair çevrenizden edindiğiniz bütün tabuları yıkacak bu kişi.
Bu kişi arkadaşlar evleneceğiniz kişi olabilir. Ruh ikiziniz olabilir diyor kartlarım. Evet, güzel geldi. Evet, şimdi e, aklındaki kişiye sıkı sıkıya bağlı olan sevgili arkadaşlarım belki üzüldüler. Ama sevinmelisiniz. Belki halihazırda yıllarınız geçti, zamanınız, aylarınız geçti bu kişiyi beklerken, bir şey olsun artık derken, istediğim eylemde bulunsun derken zaman akıp geçti. Ee, artık bu kişiyle bir şeyleri sonlandırma vakti gelmiş arkadaşlar ve bu kişi sizi ruh eşinize hazırlamış. Ve gerçekten hayatınızın sonuna kadar yaşayabileceğiniz, mutlu olabileceğiniz kişiye hazırlamış. Ne mutlu demeniz lazım. Hepiniz için en güzeli, en iyisi olsun diyorum. Ve Ocak ayında iki bin yirmi ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.